Hocam keşfette sizi tevafukun gördüm. Hocam siz hocamı yetiştiriyorsunuz demiş.
Elhamdülillah evet. Daha bu Mayıs'ın 7'sinde sayfamıza da bakabilir. Yüklediniz değil mi arkadaşlar? Şeyde vardı galiba. Instagram sayfamızda var. YouTube'da da var galiba. Büyük ihtimalle YouTube'da da olması lazım. Oraya bakarsanız görürsünüz. Burada 5 yıl okutup arkadaşları hoca olarak yetiştiriyoruz. Derneğimizi kuralı 2014'te kurmuştuk. 9 yıl oldu. 30 küsur hoca yetiştirdim. 3 defa icazet verdik. Allah'a şükürler olsun. Bu sene Mayıs ayında yani 40 gün kadar önce 7 tane hoca arkadaşa burada 5 yıl usulü fıkha varıncaya kadar, yani Arapçadan 1. sınıftan başlıyoruz. 5 yıl eğitimini verip hoca olarak onları icazet vermiş oluyoruz. Bu sene 7 kişiye icazet vermiş oldum. Bakın 9 yılda elhamdülillah tek başımızdayız. Efendimizin himmetiyle Kuddise Sirruhu 30 küsür kişiye 9 yılda icazet verdik, yetiştirdik. Allah'a şükürler olsun. Eylül ayında gene aynı hizmetlerimize devam edeceğiz. Hoca yetiştirdiğimizden dolayı da zaten böyle hassas ve ince konuları tek tek anlatmaya çalışıyoruz. Bir de bazen mesela beni eleştirenler oluyormuş. Bazı sorulara gülüyoruz falan diye. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Burası bizim için bir aile ortamı. Soru soran kardeşlerimizi haşa aşağılamak asla öyle bir şey yoktur. Zaten öyle bir şey olsa benim suratımdan bile sezebilirsiniz bunu. Sorunun o andaki bizim ortamımızla alakalı bir konu oluyor bazen. Soru ilginç gelebiliyor. Ondan dolayı gülüyoruz. Yoksa kimseyi haşa ve kella asla kimseyi aşağıladığımızdan dolayı değildir. Böyle bir şey kimse düşünmesin.